Merhaba saygıdeğer anne babalar. Ben psikolojik danışman Ali Berber. Kanalıma hoş geldiniz. Çocukların gelişimine katkıda bulunabilmek amacıyla başladığım podcast yolculuğumda ikinci bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Abone ol butonuna bastığınızda bana ufak bir destek vermiş olacaksınız. Daha fazla cana ulaşabilmem için bu desteğe ihtiyaç duyuyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bugün bir buçuk yıldır okula gelmeyen çocuklarımızı, pandemi döneminde yani uzaktan eğitimle okula devam eden çocuklarımızı yüz yüze eğitime nasıl adapte edeceğiz ve veli olarak bizlere düşen görevler neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Motivasyon nedir sayın veliler? Sanırım konuya bundan başlamamız gerekiyor. Motivasyon bir amaca yönelik, bilinçli ve istekli bir şekilde davranma isteği olarak kabaca tanımlanabilir. Peki, motivasyonumuz her konuda aynı mıdır? Tabii ki hayır. Motivasyonumuz bazı konularda gerçekten üst düzeydeyken bazı konularda yeteri kadar yüksek olmadığı için o konudaki davranışı sürdüremeyiz. Bir davranışın alışkanlık haline gelebilmesi için ise motivasyonumuzun yeteri kadar yüksek olması gerekir. Motivasyonumuzun yüksek olması için ise bir şeyi gerçekten istiyor olmamız gerekir. Mesela karnı tok bir insanın yemek yeme konusundaki motivasyonu düşük olacaktır. Ama bir insanın karnı günlerdir açsa, sevmediği yemek dahi olsa yemek konusunda motivasyonu yüksek olabilir. Bunu okul ve ders konusunda da bu şekilde düşünebiliriz. Bir çocuğun okula ve derse karşı motivasyonunun sağlanması için onun okulun ve derslerin gerekliliğine olan inancını pekiştirmemiz gerekir. Yani çocuğun okula karşı motive olması için ben okula gidiyorum çünkü okuldan elde edeceğim kazanımlar benim geleceğim için çok önemli cümlesini kendine söyleyebiliyor olması gerekir. Net olarak söyleyebilirim ki bu düşüncenin temelinin ailede atılması gerekmektedir sayın veliler. Aile çocuğun eğitime motive olması konusunda hiçbir girişimde bulunmamışsa ve eğitimin önemini hiçbir şekilde vurgulamıyorsa o çocuğun okula görevi olması dışında severek gelmesini bekleyemeyiz. Peki eğitimin önemi nasıl vurgulanır? Bir çocuk okula nasıl motive edilir konusunu ilk podcast'imizde konuştuğumuzu hatırlıyorum. Fakat şunu hatırlatmadan geçemeyeceğim. Öğrenciye eğitim ile ulaşabileceği bir hedef koymadığınız sürece o çocuk okulu gereksiz bir zorunluluk olarak görecektir. Tekrar ediyorum. Öğrenciye eğitim ile yani okul ile ulaşabileceği bir hedef koymamız gerekiyor ki o çocuk okulu gereksiz bir zorunluluk olarak görmesin. Eğitim sistemimizin eksikliklerinden biri de tüm öğrenciler sınava girmek için okula geliyormuş gibi bir anlayış ile devam edilmesidir.
Böyle olunca ortada bir başarısızlık durumu olmaktadır. Halbuki eğitim sisteminde başarısız öğrenci yoktur. Sadece iyi yönlendirme yapılmamış öğrenci vardır. Akademik başarı ile bir yere gelemeyecek ama meslek öğrenerek hayatına son derece başarılı bir şekilde devam edebilecek öğrenci bizim sistemimizde başarısız olarak görülme eğilimindedir. Bunu ülke olarak değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi giriş olarak motivasyondan ve genel olarak okul motivasyonundan bahsettik. Peki pandemi dönemi sonrasında çocuklarımızın okula devamında nasıl bir motivasyon eksikliği görülebilir ve biz bununla nasıl baş edebiliriz? Gelin birazcık da bundan konuşalım. Çocuklarımız yaklaşık bir buçuk yıldır okul ortamından uzaktalar ve okul ortamının çocuklarımız üzerindeki normalleştirici etkisinden uzaklar. Nedir normalleştirici etki? Çocukların günlük rutinini sağlayan yegane şey okuldur ve okul hayatta bir düzenleyici rolündedir. Her şey okula göre ayarlanır. Yemek okula göre, uyku saati okula göre, eve geliş saati okula göre vesaire, bunları çoğaltabiliriz. Okul ortamı ortadan kalkınca bu düzenleyici rolde bir eksiklik yaşanmış ve bu rol büyük oranda velinin üzerine kalmıştır. Çünkü çocuklar derslerde yok yazılmamış ve bir anlamda derse girip girmemek öğrencinin inisiyatifine bırakılmıştır. Böyle olunca ortada büyük bir sorumluluk krizi doğmuş ve ailenin bu süreci yönetmedeki başarısı öğrencinin başarısını belirlemiştir aslında. Velilerimiz de genelde çalıştıkları için ve çocukları üzerinde bir otorite eksikliği de meydana geldiği için buradaki öğrencilerimizin bazıları derse hiç bağlanmadılar. Özellikle o adaptasyon konusunda sıkıntıların temelinde maalesef bu durum var. Bunun da yegane çözümü bir günlük rutin oluşturmaktan geçiyor. Günlük rutin. Evde aile ortamında oturup onun ders çalışması ve sorumluluklarını yerine getirmesi için beraber ortak bir karar vererek onun sorumluluklarının farkına varmasını ve her gün o aldığınız kararların evde düzenli bir şekilde uygulanmasını sağlamamız gerekiyor. Bazı çocuklarımız ise evde çok fazla vakit geçirip kendini tamamen toplumdan izole ettikleri için ailenin güdümünde yaşamaya alıştılar ve bireysel özerkliğini sağlama konusunda bir adım geride kaldılar. Böyle olunca da özellikle bazı öğrencilerimiz sosyal kaygının etkisiyle arkadaşlarım arasında ya rezil olursam, ya virüs kaparsam, ya bana bir şey olursa diye çekingen bir tavırda okula geliyorlar. Buna bir anlamda fanus etkisi de diyebiliriz. Aynı fanusta yaşayan bir balık gibi bazı çocuklarımız evde konfor alanlarında yaşamaya o kadar alıştılar ki okula gelmek onlar için bir kaygı kaynağı haline geldi. O konfor alanının genişlemesi ve okula adapte olmaları gerçekten zamanla çözebileceğimiz problemler. Elbette rehberlik servisleri böyle öğrencilerimizi tespit edebilmek için gerekli çalışmaları yapacaklardır.
Sosyal kaygının üzerinden gelebilmek için öncelikle çocuğunuzun tam olarak ne için kaygı duyduğu konusundaki düşüncelerinin iyi tespit edilmesi ve ona uygun davranılması gerekmektedir. Her çocuk bir değil. Bu kaygının kaynağında sağlık alanında mı bir kaygı var? Notlar anlamında mı bir kaygı var? Arkadaşları arasında rezil olma korkusuyla alakalı bir kaygı mı var? Bunların iyi anlaşılması gerekir. Kaygı ile baş etmenin birden fazla yolu olabildiği gibi her öğrencimiz kendine hastır ve iyi anlaşılmaları gerekir. Adaptasyon konusunda en önemli durum ise aile tutumlarıdır. Aile tutumunuzu gözden geçirdiğiniz zaman aşırı koruyucu davrandığınıza inanıyor musunuz? Bir düşünün. Belki de böyledir. Ya da aşırı baskıcı bir tutum da sergiliyor olabilirsiniz. Bunları iyi gözden geçirmemiz gerekiyor. Aile tutumlarına gelecek programlarda değineceğimiz için şimdilik sadece kısaca değinmek istiyorum. Aşırı koruyucu bir tutumunuz varsa çocuğunuzun etrafında onun yapabileceği şeylerin hepsini siz onun yerine yapıyorsanız çocuklarımızın okulda sorumluluk almalarını tam olarak bekleyemeyiz. Çocuklar yaşına uygun olarak kendi işlerini kendi görebilmeliler ve siz onlara destek vermelisiniz. Unutmayın, çocuklar geleceğin yetişkinleridir ve siz çocuğunuzu yetişkinliğe hazırlamak zorundasınız. Bir gün siz olmayacaksınız. Aile olarak aşırı kaygılı bir yapınız varsa çocuğunuz çok iyi bir gözlemci olduğu için bu kaygıyı o da hissedecek ve siz gibi davranacaktır. Eğer ebeveyn olarak aşırı kaygılı bir yapıdaysanız kaygılarınızı kontrol etme konusunda bir yardım almanızı öneriyoruz. Sayın veliler, son olarak şunu eklemek istiyorum. Çocuğunuzun dünyaya geldiği günü bir hatırlayın ve onu koşulsuz sevdiğinizi hatırlayın öncelikle. Bugünden akılda kalan cümleleri sıralayacak olursak. bir. Bir davranışın alışkanlık haline gelebilmesi için motivasyonumuzun yeteri kadar yüksek olması gerekir. iki. Bir çocuğun okula ve derse karşı motivasyonunun sağlanması için okulun ve derslerin gerekliliğine olan inancın pekiştirilmesi gerekir. üç. Öğrenciye eğitim ile ulaşabileceği bir hedef koymadığınız sürece o çocuk okulu gereksiz bir zorunluluk olarak görecektir. dört. Eğitim sisteminde başarısız öğrenci yoktur. İyi yönlendirme yapılmamış öğrenci vardır. beş. Uzaktan eğitim konusunda ortada bir sorumluluk krizi doğmuş ve ailenin bu süreci yönetmedeki başarısı öğrencinin başarısını belirlemiştir.
altı. Sosyal kaygının üzerinden gelebilmek için öncelikle çocuğunuzun tam olarak ne için kaygı duyduğunu ve bu konudaki düşüncelerini iyi tespit etmek, ona uygun davranmak gerekmektedir. yedi. Adaptasyon konusunda en önemli durum aile tutumlarıdır. sekiz. Aile olarak aşırı kaygılı bir yapınız varsa çocuğunuz çok iyi bir gözlemci olduğu için bu kaygıyı o da hissedecek ve siz gibi davranacaktır. on. Son olarak şunu eklemek istiyoruz. Çocuğunuz dünyada tek. Lütfen bunu hatırlayın. Çocuğunuzun dünyaya geldiği günkü duygularınızı ve mutluluğunuzu hatırlayın. Gerisi teferruat. Bugünlük bizden bu kadar. Çocuğunuza dakikalarınızı ayırdınız. Bizimle yol arkadaşlığı yapın. Bu yüzden sizlere minnettarız. Görüşmek dileğiyle.